Nasıl işler, nasıl?
Vallahi işler durgun.
Durgun.
İşlerde fazla bir hızlılık yok.
Ya aslında mesela geçen ay geldiğimizde çok kalabalıktı cadde.
Yani
Üst caddeye geldim. Şimdi kimse yok.
şimdi trafik yok.
Trafik yok, evet.
Trafik yok yani, durgun yani.
Trafiğin olmamasını şey dedim herhalde, mazot, benzin pahalı, onun için arabayı hareket ettirmiyorlar.
Yok, mazot, benzin de şimdi burada nakliye olmasa, tedarik olmasa, yani bir alım satım olmasa, hareket olmasa trafik de olmuyor.
Peki bunların tümü aslında petrole bağlı ve ciddi anlamda stok da yapamıyorsunuz herhalde.
Onun için yani. Evet. Yok, nerede stok yapıyorsun? Stoğun da bir maliyeti var.
Stoğunda da.
Oranın kirası var, elektriği var, suyu var yani.
Elektrik ne olacak?
Yani <laughs> tabii canım, bir şey değil elektrik.
Elektrik bir şey değildir ya. Tabii bir şey değil. 1,5-2 lira.
<laughs> Bir lira yani o şekilde.
Doğru. Ne olacak? 100 metrekare dükkana bir şey değil.
Yani, tabii.
Şimdi burada sadece lamba yanıyor. 1,5-2 bin lira para mı?
Bir lamba yanıyor, bir de ısıtıcı klima var, o yanıyor.
O kadar.
Başka bir şey yok ya, başka bir şey yok. Yani ikisi yanıyor. Bana gelen elektrik 1300, 1400, 1500. Yani o civarda, daha önceden 650, 550 o civarlarda falan bir şeyler geliyordu ya, o civarlarda geliyordu.
Daha önce ne geliyordu? Ha. 450-500. 450-500.
Yani o şekilde.
Peki Genel Başkanımız Sayın Kemal Kılıçdaroğlu'na iletmemizi istediğiniz bir şey var mı?
Vallahi çok çok selam söyleyin. Biraz daha aktif olmasını istiyoruz. Tamam, biraz daha aktif yani.
Yani altı partiyi bir araya getirmek yetmez diyorsun, daha fazla.
Yetmez, yetmez.
Çok çalışması.
Daha çok parti bir araya gelmesi lazım. Mesela dün ben bir televizyonda Erkan Baş'ın bir konuşmasını dinledim. Alkışladım adamı yani. Resmen alkışladım yani. Adam gerçekten, ha, gerçekten adam yani öyle bir şey olması lazım.
Nasıl gidiyor?
Düşük işler.
Düşük.
Evet.
Sen de kauçuk işiyle uğraşıyorsun.
Kauçuk.
Doğrudan petrole bağlı.
Doğru doğru, direkt direkt. Bizde çıkar düşme olmaz.
Peki bunun deposuna gelen zamdan biz şikayet ediyorduk. Şimdi imalatçıları gördüm. Dediler ki sen bundan boş yere şikayet etme.
Tabii canım, bundan. Bu mesela arkadaş döşemeci, şimdi dert yanıyorduk birbirimize işte ne olacak ne edecek diye.
Bunların hepsi ne derdi ne?
Pahalılıktan dolayı.
Pahalı.
Evet. Süngerler ya
Ne yapmak gerekir?
bir şekilde ucuzlaması lazım ama yani bizim yani elimizden geleni yapıyoruz ama istediğimiz kadar yapalım.
Yani bunu yapacak, ucuzlatacak olan siz değilsiniz tabii ki. Tabii.
Sizlerin bu işe el atmanız gerekir.
Biz de zaten yaşıyoruz, biliyoruz ama bir de dedik ki doğrudan bundan direkt olarak etkilenenden bunları dinleyelim dedik. Ben ayda en az harcadığım zaman 4 depo yakıt harcıyorum. Daha önce 430 liraya dolduruyordum. Şimdi 800 küsür lira oldu. Bunu 4 ay içerisinde yaşadığım şey.
Abi canım ben şimdi
Aylık 4000 lira yakıt parası ödüyorum. Var da ödüyorsun diyebilirsiniz ama sadece yakıtla olmuyor ki bu işler.
Bizde işten eve, evden işe gitmek için 2500-2000 civarında yakıt ödüyoruz şu anda.
Ben Pursaklardan geliyorum mesela, kendi arabam 1,5 milyar aylık
Şu anda
Aylık.
yakıtım. Sadece yani çocuklar da bir yere götürmüyorum artık yani, arabaya binmiyoruz yani. Sadece gidiyoruz geliyoruz.
Elektrik faturası nedir?
Oo.
<laughs>
Onu hiç söylemeye gerek yok.
<laughs>
Malum herkes biliyor yani bunu <laughs> yani son
Evet, o iyi can yakıyor hem de.
canımız yanmaya başladı ama.
El birliğiyle çözeceğiz. Umudumuzu
İnşallah.
İnşallah, inşallah.
kaybetmeyelim.
Evet.
Nasıl? Haliniz nicedir? Biz Genel Başkanımız Kemal Kılıçdaroğlu'nun selamını getirdik.
Hoş geldiniz.
Hoş geldiniz.
Haliniz nicedir? Siteler esnafının hali nedir? Bir kez daha kontrol edelim istedik. Çünkü Türkiye'nin kalbi burada atıyor.
Evet efendim.
Onun için burası hareketliyse Türkiye'de bir hareket var. Burası hareketsizse Türkiye'de hareket yok.
Vallahi sokakta hareket görür müsünüz o Görmediğiniz için.
Yok, görmedim.
Onun için hareket yok.
Şimdi biz son günlerde elektrik faturalarında şikayet çok olduğu için onu dinleyelim dedik ama buradaki üreticilerin hepsi imalatçılar dediler ki petroldeki artış bizi daha çok etkiliyor. Çünkü şunların ham maddesi petrol. Bu petrolle gelen her zam arabamızın deposunu etkilemekten çok bizim üretim alanımızı etkiliyor dediler. Doğru mu?
Doğrudur. Petrol zammı oldukça bizi etkiledi ama elektrik zammı tabii ki çok etkili oldu bizim için ama malzemenin fiyat artışı çok astronomik düzeyde. Çok yüksek düzeyde malzeme zamlandı. Mesela şöyle değerlendirme yaparsak 1,5 sene önce aldığımız MDF plaka fiyatları yaklaşık %250 lirayken 750 bandına geldi. Yani %300 artmış oldu.
300'den üzerine.
Yani %100 değil, %150 değil, %300 gibi bir artış söz konusu. Bu diğer ürünlerde de aynı şekilde artış söz konusu. Sadece MDF plakada değil, Hırdavat'ta, MDF Menteşe grubunda, Ray grubunda, Vida'da. Yani sadece elektrik ve mazot değil artan. Her şey arttı.
Biz %127 zam var diye bunu anlattığımızda bize dediler ki çığırtkanlık yapıyorsun.
Yok, yanlış.
Sen %300 dedin. Yani biz az söylemiştik.
Doğrusu.
1,5 senede %300 arttığına şahidim. Ben şahidim. Yani kullanıyoruz çünkü bu malzemeyi. Daha bugün bir malzeme laminat diye bir malzeme kullanıyoruz.
İmalatçı arkadaş. Kendisi imalatçı.
Kompakt laminat.
Laminatı
Evet. Mesela şu anda bugün %8 zam geldiği söyleniyor. Şu anda bugün.
şu anda.
Evet, %8. Yani doların inmesi malzeme fiyatlarını indirmedi ne yazık ki.
Her ay dolar indi mi? Dolar 7 liradan 13,5'a çıktı.
Yok.
Dolar indi diye bize şöyle bir şey yaptırıyorlar.
Evet. Görece olarak indi.
Nasrettin Hoca hesabı yaptırıyorlar. İlk önce çalıyorlar, alıyorlar. Daha sonra bulduk diyorlar, getiriyorlar. Bir de müjde istiyorlar.
Evet. Evet.
Ya bunu zaten artıran da sizsiniz. İndi diyen yapay artışlar Daha sonra kalıcı hale geliyor. Evet.
Evet, ne yazık ki öyle.
Peki. Allah kolaylık versin.
Sağ olun, teşekkürler.
Bir şeyler ikram edelim. Bir şeyler içer misiniz?
Çok sağ olun. Çok sağ olun. Çok sağ olun.
Yok.
Bitti. Ben 64 yaşındayım, halen çalışıyorum.
Çalışıyorsun.
Ha.
Emekli olmadın mı?
Emeklilik ne fark eder Türkiye'de? Çok şükür devlet veriyor. Ama yetiyor mu? Oğlan okuyacak, evlenecek.
Ne kadar emekli maaşı alıyorsun?
Allah bilmiyorum artık verecek. Bağkur'dan emekliyim. Esnafıydım, dükkanı kapattım, şimdi çalışıyorum bak.
Peki 2500 lirayı geçiyor mu emekli maaşı?
Geçiyor.
Geçiyor.
He.
İyi. Bağkur'dan emekli. Esnaftın, esnaflığı kapattın. Peki şimdiki patron bu elektrik zamlarından sonra ne oldu hali?
Ulan baba siz neyin zamını hoplayıp duruyorsunuz ya? Türkiye 7 düvelinden savaşıyor, sizi de önümüze katıyorlar. Ben ne diyeyim şimdi sana? He? Biz gerçek vatansever bizik. Siz de bize yardımcı olun. Siz bu zihniyetle iktidara gelemezsiniz. Yanlış anlama, kurban olayım. Bak siz anlayışlı adamsınız, benim gibi cahil değilsiniz.
Yok estağfurullah, olur mu?
Yok. Hayatta tek pişman olduğum bir şey var biliyor musun?
Şimdi
İyi ki okumadım. Eğer okuyordum bana çok tehlikeli bir adam olurdum.
çığırganlar tehlikeli olmaz.
He. Ben olurdum.
Şimdi medeniyetin bak o hüyüğün altında bir medeniyet yatıyordu.
He. Ha.
Kazıyarak o medeniyeti açığa çıkar.
La abi şun medeniyet şunun içinde yoksa nereye çıkarırsan çıkar. Şunun içine girecek önce.
Yani beyinde olacak.
Ha?
Peki.
Elim şey kusura.
Olsun, bir şey olmaz. Bir şey olmaz.
Peki hadi.
Emekçi yok, olur mu?
Kusura bakma yani.
Kendine yok.
Kusura bakma.
Kendine yok.
Bak hele biz derdimizi açıkça konuşamazsak bize gavur hizmet etmez.
Tabii.
Biz birbirimize hizmet ederiz. Ha?
Edeceğiz tabii. 4 ay içerisinde maliyetin şeyinde alıştığında ciddi artış oldu mu?
Ya şöyle, tüm ürünlerin, şu an sattığımız ürünlerin tamamına yakını neredeyse ikiye yaklaştı. İkiye katlandı gibi bir şey, evet.
İkiye katlandı. Peki siz de bunu otomatikman yansıtıyorsunuz tabii.
Mecburen.
Mecburen. Peki şeyler düşüyor mu? İşler düşüyor mu? Fiyatlar arttı.
İşlerde şöyle bir durum var. Şu an mesela Ankara'da özellikle küçük atölyeler bile yurt dışına mal göndermeye başladılar. Avrupa'da tabii avantajlı duruma geçince hani öyle çok bir düşüş olmadı ama tabii ki belli bir şey oldu.
İhracat var.
Hani iş kaybı oldu.
Peki sen bu ürünü ithal etmiyor musun?
Yok, ben bunu satmıyorum. Mesela burada küçük atölyeler önceden şeyi bilmiyorlardı.
Evet.
İhracat olayını çok bilmiyorlardı.
Bilmiyorlardı.
Pazarda daralınca herkes bir şekilde pazarını büyütme yoluna gitmeye çalıştı.
Evet, gitmiyor.
Yani herkes de değil ama tabii şey var.
Ayakta.
Yani bir durgunluk, bir işsizlik yok değil. Yani öyle aman her şey süper dersek yalan olur.
Peki tabii senin elektrikle işin yok. Sen sadece lamba yakıyorsun.
<laughs> Var bizim de maalesef haliyle ikiye katın.
Nasıl faturalarla aran nasıl?
10 numara. <laughs> 10 numara 5 yıldız efendim. <laughs>
Yani bir bizim abarttığımız kadar değil, değil mi?
Yok şöyle, şimdi herkes hangi pencereden baktığıyla alakalı. Hepimizin canı yanıyor şu an.
Sonra.
Yani hani böyle polyanacılık oynamaya gerek yok. Yani ama Allah vatanı milleti yardımcısı olsun.
Amin, amin.
Zor bir süreç.
Hayırlı işler diliyoruz. Bunları hepsini aşacağız.
İnşallah.
Bu ülke bizim. Bu ülkenin sahipsiz değil. Bu ülkeyi sahip çıkacağız. Bu ülkeyi 7 düelden nasıl kurtarmışsak yeniden ekonomisini de ayağa kaldıracağız. Eğitimini de sağlığı da ayağa kaldıracağız. Senin yanında çalışan buradaki hastanenin doktorunu temin edeceğiz. Bu doktora gidecek.
İnşallah.
Yani şehir hastanesine gidip de bir gün izin alıp kaytarmayacak. Bir saatliğine gidip gelecek.
Vallahi şöyle söyleyeyim efendim, ben bu Ülkede en çok muhalefetten yana muzdaribim. Şundan dolayı bence muhalefet ya aşağı tabanla bir bağlantısı yok, aşağıdaki sıkıntıyı dile getiremiyor ya da farklı bir şey var. Çünkü mesela sizin biraz önce bahsettiğiniz gibi bir tek elektrik değil. Mesela biz bundan 4 ay önce 400 liraya doluyordu bizim arabamızın deposu. Şimdi 880'e dolmaya başladı. Yani bu haliyle her şeye sirayet ediyor ama hani ya biz göremiyoruz, muhalefet bunu dile getirmiyor ya da
Şimdi biz aşağıdakiyiz. Ben de aşağıdayım. Sizin içinizden biriyim. Milletvekiliyim tamam ama şu eleştirine katılıyorum. Biz daha fazla bunu ses çıkarmamız lazım. Daha fazla çözüm üretmemiz lazım. Bunun peşindeyiz.
İnşallah. Allah yardımcınız olsun.
Altılıyı bir araya getirdik nazar değmesin diye. <laughs> Hadi, hadi.
Allah yardımcınız olsun.